Minişler okulda okur yanıyor. Anneciğim hadi uyan, geç kalacaksın okulda okula. <clears throat> Anneciğim hadi uyan. Of anne ya. 5 dakika daha. Bunun 5 dakikası yok ama hadi. Hadi bakalım. Hadi uyan. Sen şimdi görürsün. Su dökeyim mi üstüne bakarım. Yok anne, tamam uyandım. Aferin. Bakalım. Arkadaşların geldi ya. Kendisini bekliyor. Hadi gel. O zaman gelsinler. Ben burada oturacağım. Tamam. Ay, gidiyorum o zaman. Kanka uyumuş bu kız, gelsene. Cık, uyumuş bu kız. Ay neredesin, bu oda nerede ya? Geldim. Ne olmuş ki? Aa, bu oda kana bak. Çekilir misin? Videoya bağlıyorsun. Tamam. Uyumuş gerçekten de bu. Ne yapacak? Uyandırarak bağırayım. Tamam. Kanka. Kanka uyan. Oh, pişi git ya başımdan. Ay. Bunu da yedim ya. Ya uyan ya hadi. Bizim kız yine mi uyudu? Aa, ne oluyor burada çocuklar? Ya uyanmıyor ki, uyumuş yine. Aa, uykucu hadi uyan. Ay adı üstünde uykucu. Neyse. Uykucu anneciğim hadi uyan. Ay ne oluyor, geldik mi? Evet geldik, evet. Neyse. Gidelim hadi okula ya, geç kalacağız. Hem kızım dememiş miydim bugün yine öğrenci gelecek, o yüzden çok heyecanlıyım. Ne gerçekten öyle mi dedin kanka? Ay. Gerçekten öyle mi dedi ya? Ya ne var bunda dedim. Neyse hadi gidelim. Anne benim de iyileri olsun arkadaşlarıma. Kızım ne dedim sanki ya. Neyse siz gidin bari. Ben çıkıyorum, gidin. Yemek de çok güzel olmuş ya. Benim ellerime sağlık valla. Çok güzel valla.
Ay acaba gitmesem mi? Rüyamda çünkü okulun yandığını görmüştüm. Gitmesem mi acaba? Neyse hadi gidelim arkadaşlar hadi. <laughs> Hadi. Niye böyle heyecanlandım ki? Daha 8 dakika var okulun yani ders başlamasına. Ne? Hadi çabuk gidelim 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 gidelim. Aa, bunun nesi var ya? Neyse hadi ben gidiyorum. Gel istersen. Ay gitti abini bırakıp. Ben gideyim bari. Ay en son ben geldim bu arada. Ama neyse. Yerime oturayım. Ay kitabımı burada unutmuşum. Neyse. Ay ben geldim ben geldim. Uy şuraya oturayım. Ne? Ay ben geldim. Şu boş yerlerde o kız oturacak. Oturduk herhalde. Ay yine düştüm. Ay oturayım bari yerime. Allah. Kız mı gelecek? Ben erkek biliyordum. E tabii ki de kanka kız gelecek Allah Allah. Ay. Biz kızlar şeyiz tabii ki de. Öğretmenimiz bile kız. Hatta söylüyorsun haklısın bari. 2 saat sonra öğretmen gelir. Ay düştüm. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Neyse. Yeni arkadaşınız gelecek bugün. O yüzden onunla tanışsın. Gelebilirsin. Ay. Gel. Ay. Ay bir oturabilirsen geleceksin ama. Heh. Gelebilirsen kızım. Geldim öğretmenim. Ne kadar Eze'ye benziyor. Ya, öyle söyleme. Aa. Dön bakalım kameraya. He, kamera mı var? Ay bu da. Beni sevdiniz mi? Neyse. Neyse. Tanışırsınız teneffüste arkadaşınızla. Neyse ben gidiyorum. Şimdi arkadaşınızla tanışacaksınız. Sonra 5 dakikanız var, haberiniz olsun. Merhaba. Sırana geçmeyecek misin? Aa, doğru. Bura benim sıram herhalde. Ay, ne yapıyorsun ya? Ya özür dilerim, direkt olmadı. Özür dileme. Neyse. Aslında bu kız popülerdir ama onlar bilmez. Neyse. 5 dakika sonra öğretmen gelir. Ay geldim. Bu çocuklar size bir şey söylemeyi unuttum. Bu arada yeni gelen kız popüler, haberiniz olsun. O yüzden ona iyi davranın, annesi söylemişti.
Niye sen popüler misin? Sen gerçekten popüler misin? Evet. İnanmıyorum. Popüler bir arkadaşım olacak. Kantine giderler. O zil çaldı çocuklar, kantine gidebilirsiniz. <laughs> Bu nasıl bir site be? Kameracı lütfen yani bir düzgün bir yani zil vuramıyor musun? Ben çağırıyorum zili. Ha doğru. İyi de şimdi zil çaldı. Öğretmen şimdi hadi dedi. Neyse hadi kantine gidelim. Kantin burada zaten de. Ya kötülük yapma vakti. Neyse. Ay şu oturayım şöyle. Ay. Üç yer var. Ne kötülük yaptığımızı biliyorsun. Evet. Yaşasın kötülük zamanı. Gideyim bari ben de. Aa. <laughs> Aa. Ne kötülük yaptığımızı biliyorum da gideyim bari. Çok güzelmiş ya. Şöyle. Benimsin, gel buraya. Nereye kaçıyorsun, gel buraya. Bir de birazcık daha bir geri kaldı neyse. <gasps> Seni yakaladım. Gel buraya. Aa! Biraz saçmalamış olalım. Neyse gel buraya bakayım. Gel dedim sana buraya. İsmi kendi isteğiyle geldi. Aa! Ne? Bu beni. Bu beni. Sen peri misin be? Peri misin sen? Sen peri misin? İnanmıyorum. Bu gerçekten bir peri herhalde. Aa! Hı, saçım yokmuş neyse. Çalınca. Dın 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 dın. Şu kızlar neden kısa şu teneffüsten neyse. Gideyim bari. Neyse hemen gideyim. Farkındaysanız o gıcık kız gelmedim. Darbe açtıydı. Neyse. Ay ittirdiğiniz suda bak düştük. Neyse yerime geçeyim. Ben de yerime geçeyim. Allah.
Öğretmen gelince. Ay yardım. <laughs> Çocuk, günaydın çocuklar. Sağ ol, oturabilirsiniz. Neyse şimdi yangın olacak ama gerçek değil. Korkmayın. Dışarı çıkacak sıra sıra. Tamam mı? Öbür sınıflarla sıra olacaksınız. Birleşeceksiniz. Neyse hadi gidiyoruz. Yürüyün. Beni takip edin. Takip edin beni. Aa. İkili. Birlikte olacağız. Neyse. Gelmene gerek yok. Hı? Aa, başka sınıflarla gel. Merhaba hocam. Merhaba. Nasılsın? Dişiydim. Neyse. Gelin çocuklar gidiyoruz. Senin çocukların neden bu kadar çok? Onlar yani şey yani. Anladım, geldiler. Beni beklemediler. Öldüm ben burada. Niye video çekiyor beni? Neyse. Gelin çocuklar. Beni takip edin. Allah. Çocuklar siz de beni takip edin. Öğretmenimize ne oldu? Aa, bu da bayılmış. Aa, bunlar da bayılmış. Ya yok da yangın gerçek mi? Çok da sakin olun, ben varım. Ay. Ay. Aa. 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 Bu korku nereden geliyor? Ay, buradaymış. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.